Sözde bir Türk, oradaki bir siyasi partinin eş başkanı. Toplantımızın öncesinde ve döndükten sonra kullandığı ifadeler, o da çok çirkin. Sen nasıl demokratsın? Sen nasıl düşünce hürriyetinden yanasın? Seni Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanının oraya gelmesi bu kadar rahatsız mı ediyor? Ama önce sen kökenin itibariyle mensubu olduğun ülkenin başbakanına bu şekilde konuşma hakkına sahip değilsin. Nerede milletvekili olursan ol, önce haddini bileceksin. Önce haddini bileceksin. Zaten eş başkanlığını yaptığın bir başka bayan vardı, şimdi değil zannediyorum. O da zaman zaman bakarsınız birçok şeyler yapar, birçok şeyler konuşurdu. Ama biz hiçbir zaman kalkıp da Türkiye'nin kapılarını onlara kapamadık. Ama sen yaptığın açıklamalarla Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın oraya gitmesinin doğru olmayacağını söyleyecek kadar ileri gittin. Bunlara senin gücün yetmez. Önce haddini bileceksin. İşte bu dediğim zat diyor ki Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili kampanya burada yapılamaz. Kimsin sen ya? Ne demek yapılamaz? 1,5 milyon insan orada oy kullanacak. Tabii ki o insanlar, onlar da bu kampanyayı izleyecekler, takip edecekler. Ama Türkiye'de, ama orada. Giden gider, orada da çerçevesi, yasal çerçevesi neyse, hukuki çerçevesi neyse o çerçeve içerisinde kampanyasını yapar. Türkiye'de de Almanya seçimleri için oy kullanacak olanlar varsa gelirsin sen de burada böyle bir salon toplantısını yapabilirsin. Mesele farklı. Mesele farklı. Ama alışacaklar. Hazmedecekler. Hiç şakası yok bu işin.